Selamlar, ben yigimon. Terk edilmiş bir ev. Kapısı zincirlerle kapalı. Zeminde bir boşluk var. Aşağıdan bir şey seni çağırıyor. Kalbin her geçen gün patlayacakmış gibi hissettiriyor. Nefes almaya çalışıyorsun ama oksijenin tükeniyormuş gibi geliyor. Havada bir çürümüşlük kokusu var. Burada ne zamandır olduğunu hatırlamıyorsun. Sadece çok özel bir amacın olduğunu biliyorsun. Onu beslemek. Görevini tamamlamak için sadece on günün var. Tabii ki geceleri saymazsak. <laughs> Sana onu gündüz beslemeni söylediler, geceleri değil. Geceleri çok korkunç. Burada günler kısa. Sadece onu beslemek için varsın. Bir saniye. Ee, evet, e, öncelikle alkışlıyoruz. Yeni karakter, hikaye anlatıcısı, gözlüklü adam. Gözlüklü adamı alkışlıyoruz. Sonra ben kendi girişimi yapacağım. Bir dakika lan, kayıttayım değil mi? Boşuna gitmedi. Ha tamam. Evet. Bu da benim kendi girişim. Bu kadar. Don't feed it. Bir şey var. Onu besleyeceğiz. O kadar. Her neyse. İyi seyirler. Biz ne yaptıklarımızla isimlendiriliriz. Ne, neye dayandığımızla falan. O tarz bir şeydi galiba. Emin değilim. Birinci gün. Ee, birinci gün ama mouse çok fazla dönüyor. Onu her gün besle. Her zaman gündüzleri. Sadece gündüzleri besleyeceğiz. Okey, tamam. Bu ne? Hoş geldiniz. Ay ne oluyor? Ne oluyor? Koyayım ya. Karardı. Evet. Harika oyun. Ne oldu koyayım? Abi hayvana... Neyse, vereceğim hayvanın köftesini ya. Al lan. Biz mi yiyoruz? Yani sanki hayvan yemiyor da biz yiyormuşuz gibi. Üçüncü gün. Amına koyayım. E yani ne bu bunu yani cidden bu mu yani? Bu kadar mısın sen? Al köfteni al işte, beni rahat bırak ya. Yaptığın şey çok ayıp. Ben su içeceğim. Ne oldu? Tamam ya, besleyeceğim tamam. Allah belanı versin senin ya.
Nasıl bir yaratıkmışsın sen, anlamadım ki yani. Aa, kitap gitmiş. Buradaki not gitmiş. Aa, ne oluyor? Al beni mi yiyeceksin yani? Ya kardeşim yani beslemiyorum lan. Beslemiyorum ya. Zaten oyunun ismi de Don't Feed It. Beslemiyorum ya. Kahretsin, uyuyacağım. E no dedik. Et gitti. Aa, yani bence eve ayrı bir hava katmış. Yani tamam, bugün de beslemiyorum. Bakalım ne olacak. İlk seferinde meraktandı. İkinci seferinde açlıktan. Beşinci seferinde I couldn't tell if it was... Beşinci seferinde benim mi olduğunu veya yani o çukurun mu emin değilim diyor. Hmm. Biz acaba kendi etimizden mi ver veriyoruz? Ya ne yemesen ne olacak ya? Yemeği ver bugün. Neyse besleyelim ya. Oyun istiyor yani, yazık. Can yani bunlarda. Yine no dedim bu arada. Bu sefer bütün evin içine yayılmış. Buralarda bir şey var mı? Kapıyı açar mısınız? Ee, niye böyle nefes almaya başladı? Yine no. No dedikçe bütün evi sarmaya başlıyor. Bu mu basmış?
Ben hiçbir altı anlamadım ya. Tam yine no diyorum. Ne, ne ya? Nereye kadar gidecek ki bu? Consume. Consume ne demekti lan böyle tüketmek anlamında o. Aha. Durmamamı söylüyor. Dedi. Ne the yani the ne demek? Aha. Astral seyahat. Yusuf Güney astral seyahat. Ee, I keep writing notes like this one. I don't remember placing them. Bu gibi notlar yazıyorum. Yerleştirmeyi unutuyorum. Arkanda diyor. A- Ya yani hoş bir şey değildi yani bu. Her gün besle gündüzleri. Niye normale döndük? Havada durmuyordu. Abi bir dakika ya. Şimdi akşam oldu. Akşam beslemeyelim. Evet, akşam besleyelim. Ya bir dakika. Talimat feed it every day. Always during the day değil. Şu an şu an beslemeyeceğiz. Evet. Sonuç. Ee, oyunu buldum. Kaç mı şu? Geliyor mu? Geliyor. Ne var ya?
It grew with you. Then you starved it. It remembers. In the final room, it grew with you. Then you starved it. It remembers. In the final room, it grew with you. Then you starved it. It remembers. In the final room, it grew with you. Then you starved it. It remembers. In the final room, it grew with you.
Seninle beraber büyüyor.
Then you starved it. It remembers.
Sonra onu aç bırakıyorsun.
In the final room, It
Hatırlarsa Manyak mısın ya? Böyle bir şey mi var? Allah'ın belası.
It remembers.
Ay üf. Mal mıdır nedir bu? Olabilir. Biz yaptıklarımızla e, isimlendirilmeyiz, dayandığımız şeyle isimlendiriliriz. Katlandıklarımızla. Aa, evet, aslında burada egodan bahsediyor. Yani egoyu... Evet, hayır, böyle bir şey yok. Dümdüz oyun amına. Al ya, gel buraya, besleyeceğim seni ya. Aç kapıyı. Kapıyı açın lütfen. Canavarımı besleyeceğim. İçimdeki canavarı besleyeceğim. Çocukluk travmaları. Çocukken pişik olmak. İkinci gün. İkinci günde başka travmamla besleyeceğim. Ee, ne olduğunu biliyoruz. Şaşırma amına. Ben seni beslemeye geliyorum. Evet, bu da benim ee, birinci sınıftaki aşk mektubumun kızın yırtması travması. Evet. Evet, üçüncü gün. Gece mi oldu? Olmadı değil mi? Tamam oğlum, besliyoruz işte ya. Ne istiyorsan yapıyorum. Ya not falan var mı? Amına koduğumun çocuğu. Besliyorum ya zaten yani. Ay bir şey vardı orada. Altıncı gün. Tamam, şimdi beslemeli ending'i alacağız. Bir sonrakinde de her zaman akşam olmasını bekleyeceğiz. Beslemeyeceğiz. Tamam, tam besleme ending'i. Hadi bir üç gün daha kardeşim. Ye şunu. Yorma beni. İlk sefer meraktandı. İkinci sefer keyif aldım. Beşinci seferde olduğumu düşünüyorum diyor.
Ne çat diye açıyorsun kapıyı, bir dur, bir bulamadım eti daha. Ne koyayım? Et. Ya hani Tamam eti getiriyorum, dur. Vallahi getiriyorum. Bulduğum an getireceğim. Eti göremiyorum. Et ben miyim? Yine benim arkadan gelecek. Tamam et yok kanka. Göremiyorum değil mi? Göremedim yani. Evet yiyecek bizi yine. Yine salak ending'i aldık. Avel ending'i. Al tamam al. Bu, bu notların mantığı ne? Memento mu amına koyayım bu ya? Tamam al. Neredesin? Hadi artık ya. Aynı sonu al. Bu ne?
You came back again. You knew it wasn't a choice, just the same thing over and over.
Geri gel. Seçim olmadığını biliyordum. Sadece tekrar ve tekrar.
A shadow, a whisper, something feeding on you.
Gölge, fısıltı. Seni besleyen bir şey.
You thought it wouldn't touch you, that you could escape it.
Sana dokunmayacağını düşünüyordum.
But it always does.
Kaçabileceğini düşünüyordum.
You try to bury it, lock it away.
Her zaman olur.
You keep straining, taking more.
Ee, gömmeye çalıştık, kilitlemeye çalıştık. Seni emdi, tekrar daha fazla aldı.
You're not the first to fall for it, and you won't be the last.
Ee, sen ilk değildin, sonda olmayacaksın.
Maybe a hole isn't something lost. Maybe it's something that's been taken from you all along.
Burayı çeviremedim. Ya içsel bir çatışmadan bahsediyor işte ya aslında.
Hangi sonu aldık? Bu sefer de son vermedi bu arada bize. Bir şey sonu demedi. Bu sefer de gece olsun beslemeyelim. Eti alalım her seferinde beslemeyelim. Eti aldık, gece olmasını bekleyeceğiz. Bu sefer de böyle bir şey çıkartabiliriz. Bak, akşam olması için şey yapmam gerekiyor mu? Yok. Ha, akşam oldu. Şimdi beslemeyeceğiz. Veyahut akşam mı beslesek bilerek lan? Aslında ilk oyunda bu tarz bir şey yapmıştık. Beslememiştik. Dur bir, şimdi bilerek akşam olunca hepsini beslemeyelim. Sonrakinde de akşam olunca bilerek besleyelim. Bekleyelim yani. Her gün besle, her zaman gündüzleri. Ben kulaklığı ters mi taktım ya? Cam kırılma sesi soldan geliyor ama şurada cam kırıyor. Dışarıda bir şey oluyor mu mesela? Tamam. Akşam. Bir de akşam olunca ışığın açılmasını bekleyelim yani. Tam hava kararı kararmazı yapmayalım. Işık açılsın ondan sonra. Aslında bu tarz oyunları farklı endinglerini almaya çalışmam hiçbir zaman. Ama bu çok kısa olduğu için görmek istedim. Bir de belli ki psikolojik bir şeyden bahsetmeye çalışıyor. Artık depresyonu mu kastediyor yoksa travmayı mı kastediyor bilmiyorum da. Aa, müzik çalıyor. Müzik ç- Sadece akşamları beslesek ne olacağını çok merak ettim ya. Yani şu halde evin içinde durmak geriyor biraz ama. Hadi akşam ol.
Tuvalette bekliyorum. Çok karnım acıktı. Aha bir şey oluyor. Whisper diyordu ya, bak Whisper gelmeye başladı. Farklı son alacağız. Korkuyorum. Aa, şey artıyor. Kırmızılık artıyor şu an. Parlaklığı artıyor. İlk seferinde meraktan da beşinci sefer olduğumu düşünmeye başladım. Mekan değişti ha. Şu an mesela akşam mı yoksa? Neyse biraz daha bekleyeyim de. Farklı son almayı bozmak istemiyorum çünkü emin olalım. Hadi bir şey olmayacak mı artık? Ay bir şey oluyor, ne oluyor? Koyayım. Yok bir şey olmuyor şu an. Hala bekliyoruz. Neyse gidiyorum. Ha. Yo, buradayken kararıyor ya. Neyse abi.
Değişmiyordu çünkü yani yapacağım bir şey yok. Saatlerce onun değişmesini bekleyemem. Değişiyor olsa bile. Bir dakika, şu an gündüz mü gece mi? Yine biraz daha bekleyeceğim, ondan sonra atacağım. Ya atmayacağım daha doğrusu. Yani hani gece oluyor olsa bile o kadar bekleyemem ya. Böyle bir şey yok yani. Yeteri kadar beklediğimi düşünüyorum gece olması için. Belli ki olmuyor. Şuradan çıkıp flash diyecek bak. Ananı mı? Vermedim lan meat'ine. Astral seyahat. Tamam abi, başka bir şey de çıkartmıyorsun ki. The Flash. Buradan dışarı ha. Dışarısı tamam, gündüz şu an. Evet, bekliyoruz. Bu sefer bekliyoruz. Yani bu, bu böyle şeyler yapacağına git bir kilo Xanax kullan.
It grew with you. Then you starved it. It remembers. In the final room, it grew with you. Then you starved it. It remembers.
Seninle büyüdü.
In the final room, it grew with you.
Then you starved it. It remembers. In the final room, it grew with you. Then you starved it. It remembers. In the final room, it grew with you. Then you starved it. It remembers. In the final room, it
Ya o ya ya oynamak istemiyorum ya. Of. Ama merak da ediyorum. Neyse, internetten bakarım.